Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kutu açacağız. Kutu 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 kutu, evet, Miraç var yanımda.
Merhaba arkadaşlar, ben Miraç.
Evet, kutumuzu açtık ilk kutudan. Abi arkadaşlar, kutu karakter çıkmadı. Yazık oldu. Yazıklar olsun.
Diğer sezondan da biriktirdik.
Evet arkadaşlar. O abi gerçekten hiçbir şey çıkmayacak mı? Oğlum biriktirmeyi mi?
Diğer sezondan da biriktirdik. Nerede? Tamam.
Çıktı. Ne çıktı? Poco. Aga. Sevinecektim bir anda.
Leon çıksa.
<laughs> Poco çıktı ama bu güzel bir şey değil. What? Çıktım yanlışlıkla. Poco çıktı, güzel.
Diğer sezon vardı.
What the Ha, da.
Ben de açacaktım ama sen aç.
Tamam, hadi sıra sıra açalım.
Sıra sıra mı?
İlk ben.
Tamam. İkimiz açalım.
İlk ben. Çıkmaz ama. Abi yok. Sıra sende. Şu kutudan bakalım sana var mı? Ben tıklamadım. Bu sayılmıyor bu arada. Açtım. Aga aç bakayım küçük kutunu. Tamam.
Altın sayılır ama.
Abi. Altın sayılmıyor. Ha. Hangi şey? Ha doğru. Altın sayılmıyor. Hayır ya. Hiç çıkmadı. Kötü oldu. Tamam sen aç.
Altın sayılmıyor. Altın sayılmıyor.
Sayılmıyor. Ya abi buradan bir şey çıkar mı? Daha ne?
Bak kapayalım mı?
Hayır ya. Öf.
Oranlar kaç oldu baksana.
Arkadaşlar hiçbir şey çıkmadı, durun. Abi bu adilsizlik.
Bir oranlara bak oranlara.
Ya tamam hadi.
Şu mega kutu orandan. Lan şurada mega kutu var ya salak.
Hayır.
Oran kaç?
Oha, olanlar efsaneleri olanı. Oha, efsane oranı bilme.
11 lan o. Ne bileyim.
Hadi. Oo.
Öyle okunuyor.
Arkadaşlar
Aa, dükkanda kokorası var. <laughs>
evet arkadaşlar bunu alalım. Ben.
Check out my guns!
Bunu da artık. Evet arkadaşlar, çok güzel bir video oldu. Ama bitirmeyeceğim.
Still friends.
Ben kötü insanım.
That sucks.
Evet, herkesin bahsediyor. Bakın.
Benim hesabı göstersene. Benim hesabı göster. Arkadaşlar bu benim hesabım.
Sen eski hesabın mı lan? Niye yıldız güçlüyle?
Yok yok. Benim hesap benim.
Arkadaşlar çok güzel hesap ya. Ben aşık oldum.
Baz var, grip var, ne varsa var. Bütün kromatikler var, sadece eş yok.
Aynen eş çıkar ya. Çıkar.
Çıkar.
Ağlama.
Eş çıkarırsam 8 karakterim var. 8 kromatik.
Evet arkadaşlar. Ve kafa topu oynayacağım. Kafa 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 kafa. Topu kafa. Evet. Nana. Evet arkadaşlar.
Ben gidiyorum.
Nereye? Ha. Tamam arkadaşlar, dediğim gibi. Acaba gitmedi acaba. Evet gelecek o. Ben ya. Kapıyı çok sert kapatmayın. Kapıyı niye bu kadar sert kapatmak zorundayım? Ne? Düştüm. Reklam mı veriyor? Reklam veriyor. Hileci Faruk. Hileci Faruk. Bunu bana ne yaparsın? Hileci Faruk.
Hepsi burada da süper fiyat, süper teklif fırsatlarını kaçırma.
Hayır.
Gökyüzünü keşfedeceğin dronlar, maceralara dalacağın oyuncu bilgisayarları, çok istediğin elbiseler, ceketler ve daha fazlası. Hepsi burada'ya gel.
Reklam çıktı, telif yiyeceğim.
Ürünleri süper fiyatlarla sahip ol.
Hayır, telif yiyeceğim, telif yiyeceğim. Telif yiyeceğim ya. Ya lütfen telif yemek istemiyorum. Evet arkadaşlar, ye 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 ye. Ye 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 ye. Ne uzun zamandır oynamıyorum ki. Oynamadım. Beşinciyim. Çok güzel, çok güzel. Aç. Ne oldu? Onlara ben de bas.
Evet arkadaşlar, videonuzu sıkalım.
Ne?
<laughs>
Ya got kafa. Arkadaşlar bu sapık çocuk ne diyor?
Girin arkadaşlar, video kapatıyoruz.
Arkadaşlar bu namussuz.
Maç başlıyor.
Niye küfür ediyorsun?
Hava güzel, zemin güzel, her şey müsait.
Arkadaşlar
Top yükseldi, bakalım kim vuracak? Maç golle başladı.
Arkadaşlar küfür ediyorum Miraç. Ona ya arkadaşlar.
hayır, Ali diyor, Ali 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 Ali.
Kendi alanına attı.
Yusuf. Yusuf. Miraç'ın hesabını ben nasıl küfür ediyor?
Direkleri dövüyor.
Benim videomu ya benim videomu şey yapıyor.
Arkadaşlar gidin lan buradan.
Ve kıskanıyor.
Yukarıdan gol peşinde. Orta şut karışımı bir vuruş oldu.
Hayırlı mesaj benim olsun arkadaşlar.
Bu kez kafayla gol geldi. Yerden gol peşinde.
Hı. Arkadaşlar bu video çok büyük.
Top, gol, gol, top filelerde.
Bu video küfür olacak arkadaşlar. Gülmeyin lan.
Kafasıyla vurdu. Bir kafa ve gol.
Anneme göstereceğim bu videoyu bu arada.
Bunlar nasıl goller sayın seyirciler?
YouTube'a yayınlayacağım hemen bu videoyu.
Rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine yaptı.
Yani yayınlayacağım bunu.
Güzel çıkardı.
Bam bam bam.
Durum 4-3.
Arkadaşlar
Maçta şimdi son 45 saniye. Havadan vuruş. Top ağlarda ve gol.
Parada ve gol.
bunu o hakem arkadaşlar.
Maçta çekişme var. Aniden büyük kafa kullandı. Oradan golü var. Maçın son 30 saniyesi.
Ha, havadan gol var.
Arkadaşlar Miraç namussuz gibi küfür ediyor.
Şanssız direkten sekiyor. Gol geldi.
Namussuz sensin ya.
Gol geldi. Sürekli 90'ı görüyor. Bu maç sürekli direği dövüyor.
Bana da orman çocuğu dedi arkadaşlar bir gün.
Ne zaman?
Dün.
Güzel bir kafa vurdu.
Dün.
Ha.
Kendi kalesine attı.
Orman çocuğu arada diyor ama
At Miraç.
Yerden gol arıyor.
arada.
Normal çocuk küfür değil ki.
Arada diyorsun ama.
Ve
Bu beraberliğini örümcek ağlarını
İşte sen de anlaşılır.
ben orman çocuğu diyorum.
temizledi.
Orman çocuğu demiyorum.
Bak or demişsin ya.
Oyuncular süper güçleri tüketti. Kafayla attı.
Hayır kavga ederken demişsin orman çocuğu.
Gol, gol kafayla.
Ama o kavga ederdim. Normal hayatta demiyorum.
Ha.
Hakem son düdüğü çaldı.
Tamam.
Normal hayatta demiyorum. Arkadaşlar Miraç'ın hesabını YouTube banla çok küfür etmeye başladı.
Çok ortada bir
Ve arkadaşlar bu videoyu yayınlıyorum.